artık yeter. Lafı gebeleyip durdu. Ne söyleyeceksen söyle. Tamam. O işe aldığınız o Banu Hanım var ya Banu Hanım. Ee, ne olmuş Banu Hanım'a? Ben artık onu taşıyamıyorum. Ne demek şimdi bu? Akılsız demek, beyinsiz demek. Söylenen hiçbir şeyi anlamıyor demek sonra benim ona öğretmenlik yapacak sabrım yok demek. O kız bu şirkette kaldığı sürece yaptığı saçmalıklar yüzünden iş kaybederiz demek. Sadık o kadar güzel bir hanımefendi için nasıl böyle konuşuyoruz abi? Umur Bey, burası mankenlik ajansı değil. Kalkma sana. Burası çok ciddi bir kozmetik firması. Ayrıca güzellikle hiçbir şeyi halledemeyiz o kızın güzelliği bizim prezentasyonumuz açısından çok önemli. O kızı ben bu şirkette istiyorum. Umur Bey, bildiğim kadarıyla bu kız sizin akrabanız falan değil. Ya yani niye bunu hala tutuyoruz bu şirkette? Ya yani neyimiz oluyor sizin? Neyimse neyim, seviyim sana ne be? Hesap vereceğim? Ben o kızı bu şirkette istiyorum. O kızı yetiştireceksin bu şirket için. Yetiştiremezsen ben ona asistan tutarım. Aa, öyle mi? Abi biraz önce aynı şeyi o da söyledi. Aa, ben şimdi anlıyorum ona bu cesareti kimin verdiği. Umur Bey asıl asistana benim ihtiyacım var anlıyor musunuz? Ben burada yıllardır çalışıyorum artık hiçbir şeye yetişemiyorum. Ayrıca işimi en iyi yapan bir insanım. Anlaşıldı mı? Ya, yani niye ona buluyorsunuz da bana bulmuyorsunuz asistan? Çünkü sen bir cinsi kazma. O bir cinsi latif. A, anlayamadım. Sen erkeksin o güzel bir kadın. Anladın mı? Hadi şimdi odana kadın düşkünü. Ay, uyansın gelsin artık Dudu. Öğrensin, terk etsin şu herifi bir an önce. Ben nasıl açacağım bu konuyu? O kadar zor ki. Merak etme, ben sana seve seve yardımcı olurum. Günaydın. Rahat uyudun mu? Hayır, sabaha kadar gözünü kırpmadı. Ne o? Yerini mi yadırgadın yoksa? Yok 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 öyle değil. Ne oluyor burada? Gergin bir hava sezinliyorum. Kirazın altıncı hissi sana da geçti demek. Dudu sana bazı şeyler göstermem lazım. Hiçbir şey anlamıyorum. Mesele ne? Umur. Umur mu? Evet umur. Gel Dudu gel bak sana neler göstereceğim. Evet Umur Bey, sizinle çalışmak. Çok yeter artık yeter, şey daha fazlasını be. görmek istemiyorum. Bitti, bitti artık bitti bu iş. Gördün mü, beş para etmezmiş işte. Ben haklıymışım. Burada her şey normal. Ya çocukların bir şeyden haberi yok. Ya da problem çözüldü. Aa barışmışlar. Ne çabuk! Ay bunu hemen Perihan teyze haber vermem lazım. Perihan teyze. Perihan teyze. Efendim Eda. Ay Perihan teyze. Bak bak bak. Biz haklıymışız. Eniştem hiçbir şey yapmamış. Ne? Eniştenin yapmadığını umur olacak bey yapmış. Ne? Neyse sana sonra anlatırım. Hadi bu şatodan çıkalım kızım. Kiraz durumu annene yalnızken anlatsın. Bir düşe gidelim. İyi fikir Perihan teyze, gidelim. Ah tekrar hoş geldiniz. <laughs> buyurun buyurun şöyle geçin oturun. Sağ ol canım. Ee hayırdır sabah sabah? Aa, hayırdır hayırdır. Ee, geçiyorduk şöyle bir uğrayalım. Oh canım. oh oh oh. Ah Perihan teyze, Eda hoş geldiniz. Hoş bulduk hayatım. Ne haber Betüş? İyiyim iyiyim çok iyiyim. Biz. <laughs> <laughs> benim mutfakta biraz işim vardı müsaade ederseniz. Ben çok iyiyim çünkü Sadık'la biz barıştık. Ay hiçbir şey zannettiğim gibi değilmiş Sadık bana her şeyi anlattı. Ben de tam hazırlandım sizinle konuşmaya geliyordum. Ay ama biliyor musunuz annemi büyük bir sorun bekliyor. Biliyoruz. Demek her şeyi dün geceden beri biliyordunuz ha? Evet hayatım. Senin için o kadar endişe duydum ki... E, ...görünmez olarak etrafında dolaşıp durdum. Bu arada Sadık'ın sana bütün anlattıklarını da öğrenmiş oldum. Sabah bekleyemeden hemen gittim Kiraz'a durumu anlattım. Ay anneme anlatmış mıdır acaba? Ay ne bileyim bilmiyorum ama ben de çok merak ettim. Ah, isterseniz yatak odasındaki aynadan her şeyi izleyebiliriz ha? Hadi tamam. Ya Firuze biz yukarıdayız canım. Umur Bey. Aa, anne siz ne yapıyorsunuz orada öyle? Banuculuk oynuyorum. Ne? Bana öyle saf saf bakma her şeyi biliyorum Umur'a haddini bildirmeye geldim. Nereden biliyorsunuz yani nasıl biliyorsunuz ne zaman öğrendiniz anne? Ben evden çıktığımda Betüş uyuyordu. Bizim ailede kötü haber tez ulaşır. Umur Bey geliyor galiba. Bırak gelsin ama sen bizi yalnız bırak. Çünkü damadımın önünde çirkinleşmek istemiyorum. Peki anneciğim nasıl isterseniz. Anne Hı? iyi şanslar diliyorum. Tamam tamam. Her zaman yanınızdayım. gel benim Salak. <laughs> Aa, dur dur dur. Nasıl? Yakışmış ben buraya. <laughs> ah, sizi de mi çalıştıracak? Ah, sen daha masanın üzerine oturulur mu oturmaz mı onu bile bilmiyorsun. Hadi bakalım dışarı, bizi yalnız bırak. Ama erkenden çalışacağız diye beni evden aldınız. Çıkın bana, ne oluyor tuttu? Yaklaş. Yaklaş, yaklaş. Ne oldu? Bütün bu hatları yerken korkmuyordun da şimdi mi korkmaya başladın ha? Dudu, Dudu bak öyle sandığın gibi değil Dudu. Ben hiçbir şey sanmıyorum, biliyorum. Bu benim vaktimi boşa harcadığın için, dur. bu beni aptal yerine koyduğun için. Dur. Bu da beni daha iyi hatırlaman için çünkü yüzünü bir daha göremeyeceksin. Oh. Ah! Bu da senin yüzünden haksızlık ettiğim biri için! Taci için. Oh, oley be, oley be anneme! Annemin içinde hiçbir şey kalmadı. Dudu işte canı ne kadar yanarsa yansın güçsüz görünmez, kuyruğu hep dik tutar. <laughs> umura bakın umura! Bitti bu iş kızlar! E, sana sana neler olduğunu anlatmayı çok isterdim Firuze <laughs> fakat hemen annemizin evet. yanına gitmemiz lazım evet. ya. <laughs> evet. hadi kızlar gidelim anne. Anne. Büyük geçmiş olsun. <laughs> Hiç heveslenme Taci Umurla bozuştum diye bana yakınlaşma fırsatı doğduğunu sanma. Kendini biraz daha iyi hissediyor musun Dudu? En azından içimi döktüğüm için rahatım. İstersen kendini biraz daha toparlayana kadar kalabilirim. Yok yok sen git senin yerin uzaklarda ara sıra uğra yeter. Hiç merak etme beni ben kendimi toparlarım. Ve bütün bunları bana gösterdiği için de Perihan'a bir teşekkür borçluyum. Sana da bu yakışır zaten dur çağıralım. Yok yok en iyisi ben ha? çağırayım. Sakın üzülme anne. Biz hepimiz seni çok seviyoruz. Ah, biliyorum. <laughs> biliyorum. Ağla Duducuğum, ağla. Seni rahatlatacaksa ağla. Benim her zaman sana verecek bir omuzum var. Belki yeterince gösteremiyorum ama... ...bil ki ben de senin dostum. Biliyorum Perihan. Ve her şey için çok özür dilerim.